Herkese merhabalar. Bulabilirim nokta com internet sitemize gelen soruları yanıtlamaya devam ediyoruz. Bugün bir üyemiz Türk işaret dilinde alfabe nasıl yapılır diye sormuş. Bu videomuzda onu açıklayacağız. Alfabeye geçmeden önce bir ipucu vermek istiyorum. Bir önceki videomuzda da vermiştim. Nedir bu ipucu? İşaret diliyle biz bütün gün konuşmadığımız için her kelimeyi, her işareti akılda tutmamız mümkün değil. Bu yüzden zor olan işaretleri kafamızda canlandırarak, kodlayarak unutmamaya çalışmalıyız. Ve bir önceki videoda yine söylediğim gibi sık sık şarkı çevirerek bunları tekrarlayarak daha çok kelime haznemizi genişletmeliyiz. Alfabe neden önemli? Şu yüzden önemli. Her kelimeyi aklımızda tutamayacağımızı söyledim. Aklımıza gelmedi konuşmada veyahut da her kelimenin işaretiyle karşılığı yok. Bunu anlatırken alfabeyi kullanıyoruz. Alfabe bu yüzden işaret dilinde bilmemiz gereken en temel özellik. Bir hatırlatma daha yapacağım. Yine işaret dilinde e, kullandığımız veyahut da alfabeyle karşı tarafa anlattığımız her kelimeyi işaret diliyle konuşan kişi anlamayabilir. Çünkü o kelimeyi kullanmamıştır. Bunu da nasıl anlatacağımızı e, işaret dili tercümanlarımızdan Elvan Hoca'nın kanalımızda bir formül diye videosu var. Onu izlerseniz e, çok net anlayacaksınız. Formül kelimesini nasıl anlatmış, nasıl çevirmiş. Onu izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi alfabeye geçeceğim. Bazı harflerin üzerinde çok duracağım, bazılarını hızlı geçeceğim. Mesela A harfi. <coughs> Çok üzerinde duracağımız bir harf değil. Eli böyle yaptık. Öteki elimizi, parmağımızı bu şekilde yaptık. Zaten bildiğimiz A harfi. Bununla ilgili bir sorun yok. Yine şöyle göstereyim. A. B harfine geçtiğim zaman B harfi bakın. Şöyle yaptık. B yaptık. Bunlar açık değil. Bunlar kapalı bu parmaklarımız. Çok önemli. Neden? Şimdi bu ne anlama gelebilir? Tamam anlamına gelebilir. Veyahut da mükemmel anlamına gelebilir. Ee, çok sevdiğim siz eki vardı. Mesela ölümsüz. Ee, bu ek olarak kullanılabiliyor işaret dilinde. O yüzden bu eller kapalı. Kodlamaya örnek verirsek de mesela B harfini ben öğrenirken böyle yapmıştım. Dürbün gibi B. B'yi oradan aklımda tutmuştum. C harfi yine zorlanmayacağımız harflerden biri. C harfi. Ç. D harfi için bir parmağımızı kaldırdık. Öteki C harfi yaptık ve birleştiriyoruz. Bakın D harfi. E harfinde iki gösterim var. Eski gösterimi göstereyim ilk önce. Eskiden böyle gösteriyorlarmış. Fakat işaret dilinde sürekli kelimeler değişebiliyor aralarında konuşurken. İşaret dilinde E harfi en son bu şekilde yapılmaya başlandı. Bakın E harfi. Şöyle de yapabilirsiniz. E. E harfini böyle yapıyoruz. F harfi. Bakın.
Nişan aldım, döndürdüm. Bakın F. Bunu da kodlayabilirsiniz böyle. G harfi yine E harfindeki durum söz konusu. G harfinde iki şekil gösterebiliyoruz. Birincisi iki eli C yaptık. Bu küçük C birleştiriyoruz. Bakın G harfi oldu. Yumuşak G'yi de böyle yapabiliriz. Bu eski tür, e, tür gösterim. Yeni tür gösterimde şöyle yapılıyor. Bakın G. Yumuşak G. G. H harfi için böyle yaptık. Parmağımızı yine getirdik. H. I'yı zaten hepinizin bildiği gibi I. I. J harfi işaret dilinde bir işaret birçok anlama gelebiliyor. Az önce aslında size gösterdim bu siz veyahut da mükemmel kelimesi gibi. Jandarma, bakın J yaptık. J harfi bu aynı zamanda jandarma anlamına geliyor. Jandarma, jandarmanın J'si. Bu da aslında oradan aklınızda kalsın. K harfine geçiyorum. İki ele böyle yaptık. Birini devirin. K. L harfi L. Bir önceki videomuzda ne demiştik? Bu işi yapmak için çok sevmek lazım. E, L harfi lazımın işareti aynı zamanda öyle de kullanabiliriz. Ne, nereye geldik? M harfine. M. Bir tanesini kaldırdık. N. O. Ö. P. Bu biraz zorlayabilir parmak alışkanlığı olmayan arkadaşlar ama çalışınca yapılmayacak da bir işaret değil. Bakın P. Şu şekilde yaptık. P. R. Öteki elimizi getirdik. S. iki C yaptık. Birleştiriyoruz. Alfabede bu C'yi çok kullanıyoruz. Ş. T harfimiz var. Böyle yaptık. Üzerine getirdik. U. U. Ü. V. Y. Z harfimiz iki yapıyoruz, bir yapıyoruz, birleştiriyoruz. Bakın Z. Yabancı harfler var. Nedir bu? X, W, W. İnternette kullanıyoruz. W W W nokta bulabilirim nokta com. Q var. Bakın tuttuk buradan Q. Yine parmaklar kapalı. Q harfimiz var. Alfabe konumuzun sonuna geldik. Alfabe konumuzu aldık, cebimize koyduk. Alfabe çok önemli bir konu işaret dilinde. Bunun neden önemli olduğunu videonun başında zaten sizlere anlattım. Şimdi ilk videomuzda işaret dili hakkında genel bilgilendirme yaptık. İkinci videomuzda alfabeyi anlattık. Bundan sonra süreç nasıl ilerleyecek?
Alfabeyi çok iyi çalışın bir kere öncelikle. Neden? İşaret diliyle konuşan arkadaşlar çok hızlı bu işaretleri yaparak alfabeyi öyle kullanıyorlar. Hem anlamanız açısından hem de an-, anlatmak istediğinizi anlatmanız açısından alfabe mihenk taşı. Bundan sonra süreçte ne yapıyoruz? Şunu yapacağız. Bir, e, şarkı çevirilerine devam edelim. Kelime haznemiz genişlesin diye. Aman şarkı videosu çekmeye kalkmayın. Hem telif hakkından dolayı başınız belaya girer hem de hoş karşılanmıyor. O video olayından uzak duralım. Şimdilik en azından bir tercümanlık eğitimi alana kadar bir uzak duralım. Ne yapabiliriz başka? Evde konuştuğumuz sohbetlerimizi kafamızda canlandırabiliriz işaret dilinde nasıl yapılır diye. Mesela eve geldik, sohbet edeceğiz. Ne diyelim? Ben çok acıktım. Yemekte ne var? Dedik. Bunu işaret dilinde kolaylıkla anlatabilirsiniz. Bilmediğiniz kelimelere baktıkça baktıkça kafanıza daha da pekişecektir. Bilmek istediğiniz, öğrenmek istediğiniz konular olursa işaret dilinde bulabilirim nokta com üzerinden yine sorun. En kısa sürede ben veya başka çevirmen arkadaşlar yardımcı olacaktır sizlere. Yine her türlü başka sorularınız da olsa bulabilirim nokta com üzerinden sorabilirsiniz. Herkese şimdilik hoşça kalın.